Ağrılı mesane sendromunun erkekteki karşılığı tam olarak olmasa da bilinen kronik prostatit. Bu kronik prostatiti e, hayatı tehdit eden bir hastalık değil. Daha önce de konuşmalar yaptım. Fakat erkekleri, genç erkekleri özellikle e, canından bezdiren bir hastalık bu. E, nedeni belli değil. Fakat şunu iyi bilmek lazım. Kronik prostatit e, başka e, şikayetlerle de birlikte seyredebiliyor. Mesela bunlarda kabızlık çok oluyor. İdrar yapmada güçlük çekiyorlar. E, başka psikosomatik hastalıkları oluyor. Bir kere her şeyden önce biz ne yapıyoruz kronik prostatitte? Başka yandaş sıkıntıları varsa onları ilgili branşlar tedavi ediyor. Ve bize kalıyorsa iş sadece e, prostat masajı oldukça etkili oluyor. Ve şimdi dünyada yeni denenmekte olan bir e, ve yüzde yetmiş başarı sağlayan bir tedavi yöntemi var. E, sistoskopi ile, ki sistoskopi bizim için çok hayati bir e, teda- tanı ve tedavi yöntemi. Sistoskopi sırasında biz prostatın idrar kanalından girip prostatın içinden geçerek mesaneye ulaşıyoruz. O esnada mesanedeki anormallikleri görebiliyoruz. Ve sistoskopi sırasında biz mesaneyi ve prostatı istediğimiz şekilde e, ilaç vererek tedavi edebiliyoruz. E, prostatın içine iğne yaparak, mesane boynuna iğne yaparak, mesanenin e, en çok kanlanan bölümüne iğneler yaparak, bir takım iğneler, ilaçlar zerk ederek e, bu hastalara çok büyük fayda sağlıyoruz. O nedenle e, kronik prostatit böyle çok umutsuz bir vak, e, vaka olmaktan artık yavaş yavaş çıkıyor.